Tamam. Selamun hello. Başlatıyorum kanka. Reels kapat. Reels'i kapat.
Ne?
Hiç Reels kapat.
Tamam kapadım.
Tamam kapa işte. Bu benim kalbimde hüsran. Kendi katillerimle barışmak zor. Bekle lan, benim eski yayınlar like almış mı bir bakacağım ben. Götünü sikeyim.
Karşılaşma bulundu.
Dur dur, bu yayın değil. Tam bu yayın. Ya bunda tek yayın yapmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bekle lan.
Aleykümselam abi.
Şımarma amına koyayım.
Bazı gecelerde düşerdi.
Kanka gruba geç. Eren. Eren kim ki zaten?
Kanka şunu al.
<laughs> Şımarma. <laughs> Mal.
Işıyan bir şifacıları var. Doğanın dengesine aykırı.
Dust skin olan var mı?
Hissedebiliyorum.
Yarrak sikini var yiyeceğim mi?
Kanka tövbe estağfurullah. Bak ne konuştum yayında. <laughs> Yarak skin'i vardı.
Sen kim?
Dolduruyorum.
Aleykümselam.
Aleykümselam baba.
Aleykümselam.
Bak size bir taktik göstereyim mi? Bak şimdi. Buraya geçiyorsun.
Aleykümselam baba.
Şuraya bakıyorsun.
Sonra kendini parmaklıyorsun.
Tak diye vuruyorsun adamlara, tamam mı?
Siktir lan.
Vallahi.
Yalancı.
Aleykümselam.
Şimdi bekliyorum.
Tak diye vuruyorsun adamları.
Sen kim? Sen kim?
Abi keşke jet alsaydım. Gel sana bir şey göstereceğim. Gel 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 gel. Gel gel. Deşin var mı?
Selamünaleyküm.
Deşin var mı? İleri atılma.
Düşman görüldü. Orada.
Buraya mı?
Bak şimdi. Tam oraya anında dash atıp zıpla.
Kalmadı.
Bayağı bir yükseliyorsun. Orada şey bug var. Herhalde bug.
Spike'ımız düştü.
Bacını öldüreyim o kadar erken söyledin ki yapamadım.
Spike ortada düştü.
O zaman beni izle. Videoda görsünler benim ne kadar iyi.
Spike.
Of! Ya beni önüne arkaya vuruyorlar. Şimdi yapacağınız işe sokayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyisin kanka.
Tutu sen nereye bakıyorsun Tutu?
Bir düşman kaldı.
Oo iyi.
Tutu eğimine
<laughs> Güzel eğim. Güzel eğim.
Atıyorum bak deşi.
Rüzgar önümüz açık. Hadi aç yolunu Jet.
Bak şimdi. Bekle.
Ne yapayım şimdi?
Ben kaçar.
Omun al bakayım şunu.
Buraya gel. Bak şimdi. Hemen deşini atıp zıpla.
Ay.
Bak.
Şimdi bekliyoruz.
Deşini at. Sonra R3'e basıp zıpla.
R3 mü?
Ha işte havaya atılma tuşu Jet'in.
Böyle mi zıplıyor?
Jet'in şu havaya atılma tuşu var ya.
Sınır tanımayın.
Jet'in özelliği mi? Jet'in özelliği mi?
Aynen. Deşini atıp zıpla. Ya.
Oğlum havalanıyor ya.
Ya kanka yapamadım. Buraya atacaktın onu. Tak tak diye zıplıyor.
Nereye bir daha göster? Buraya mı?
Boş ver.
Dolduruyorum.
B'ye geliyor.
Ya mal yapacağım ki onu.
O jet gitti.
Jet Fatih.
Of yitik.
Mitik mi?
O skin mi? Skin. Asil mi? Fatih mi?
Yitik lan ne asil ama.
Fatih mi oğlum?
<laughs>
Oğlum yitik yitik.
Yitik. Yitik biliyor musun?
Yiğit yiğit. Beni izle ölürsen beni izle ölürsen.
Ama pusmuş oraya orospu. Kanka bu benim arkadaşlarda ekli bu Bartu'yu ya. Kanka gelme maçıma, engelliyorum ben seni. Bıktım ya.
O.
Gelme lan maçıma piç.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu cross mu? Ben de ondan yapacağım. Bak yap.
Oğlum.
Yazık oldu.
Fatih alayım mı?
Hayır.
Değilmiş.
Yiti at bana.
Momentumun gücünü asla küçümsemeyin.
Altıma sıçtım.
Yiti at.
Devam.
Yiti at. Yiti at. Oynayışı izle. Oynayışı izle. Oynayışı izle.
Şimdi bekliyoruz.
Hello.
Beyler beni şey ebene pardon kılaca bırakır mısınız?
Kanka, deşi nereye atacağım? Deşi buraya mı atacağım? Nereye atacağım? Söyle çabuk.
Bak şimdi. Şuraya çık. Hemen duvara deş atıp zıplamanı aç. Duvara deş atıp zıplamanı aç. Çok hızlı bir şekilde.
Ha.
Oğlum duvarın içine git, duvara duvara.
Ha böyle mi?
Aynen, aynen.
Aynen evet.
Mal zıplayacağım hemen sonrasında.
E zıplamadı.
Nasıl zıplamadı ya?
Beşten sonra. Öldü değil mi?
İki tane mantar.
Reyna var. A'da Reyna var.
Orada.
Reyna A'da, Reyna A'da.
Yarramda da başı var. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Ya.
Yaramızın üstünde yeri var.
Beyler biraz kill salın ya. Cenabet misiniz ama?
Of, Fatih Phantom Fatih. Aldım hemen.
Bende de Yitik Vandal kardeşim kaşınma.
Oo, yağmacı var. Yağmacı vandal buldum.
Benim o istiyorsan atarım.
Ben bıraktım.
Oha lan yağmacı bayağı iyi.
Benim o istiyorsan atarım kanka.
Bu yarının son turu.
Fatih Phantom daha güzel.
Bence Yitik Vandal ikisinden de aynen yağmacı benim kanka.
Sende var mı abi yağmacı? Versene be. Ya da boş ver.
Dolduruyorum.
Neyi versin? Elinde var ya ama.
Tamam.
Ne verin?
Beyler isteyene operatör dropluyorum. Hatta attım yere.
Silah var.
Mal.
Operatör mü bırakıyorsun lan yere?
Uçalım.
Lan biri operatör
Kanka şimdi 5'i uzaktan mı atacağım yakından mı?
yakın.
Bak deşi şuradan at hemen zıpla sonra.
Orada.
İkisini neredeyse aynı anda bas.
Böyle.
Aynen ama olmadı işte.
Tamam yapacağım ben onu. Eğim biraz kaydı gibi. Ya ben Phantom'la oynayamıyorum abi ya.
Kısıtlanıyor.
Orospu çocuğu sıkma sen de.
B'de düşman var.
Fırsattan istifade nasıl da sıkıyor.
B'de düşman var.
Uş, hileyim.
Ultim hazır. Ah kızdım ama.
Geliyor piç.
Bir düşman kaldı.
Ananı satayım. One tap'lere bak.
Ya sil oyun ya çok kötü. Ananı sikeyim.
Reyna gider, Reyna gider, Reyna kötü.
Tertemiz.
Çok bekledim.
Üf, yitik buldum.
Büyük benimle gurur duyardı.
Kanka ben bir şey diyeyim de sana bir klip atayım mı kanka?
Taraf değiştiriliyor.
Hatta ben şimdi karşıya gidiyorum beyler siz şunları.
Yayındakiler gördü bu arada. Yayındakiler gördü vuruşları.
Ya siktir lan yayında falan değilsin yalandan sokturtma şimdi.
Yayındayım. Allah çarpsın yayındayım.
Kim izliyor amına koyayım?
Sıfır kişi. <laughs> Sıfır kişi.
<laughs>
Sıfır kişi.
O yayındakiler görmüştür.
<laughs> Yayındakiler insan değil kanka. Benim. Sen merak etme.
Yayındakiler AI.
Hızlı hızlı.
Aynen.
Bot kullanıyor.
Yok kanka bot kullanmıyorum. Oğlum yayında kimse yok ki amına koyayım.
Şifacıların kim şifa verecek?
Ya beyler burayı bana sorun ben gidip oradaki lagı yapmam lazım lagı. Şansım sikeyim adam geldi ya.
Arkanda neon var, arkanda neon var, arkanda neon var. Jet.
Abo eğime bak.
A'da düşman var.
Ah be tatlım.
Nerede lan bu?
Kaçtı o buraya.
Ah.
Sağda hemen.
Bir düşman kaldı.
Bir hayal kırıklığı daha.
Ya başını öldüreyim senin Aymis.
Ne var lan piç?
Son sayı.
Ne oldu, kıskandın mı? Göt lalesi.
Ya bana sal. Vandal at yarrak.
Dolduruyorum.
Ha?
Phantom'ın olan var mı?
Reynalı Phantom var bende.
Teçhizat lazım.
Teşekkürler kanka Vandal için.
Alsana piç. Lan al!
Teşekkür ederim.
Ha? Göte bak.
<laughs> Sapık ya. Orospu çocuğu.
Ne sapı amına koyayım.
Ben kaçar.
Bitti. Ultim. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hepsine one tap. Yemin ederim ki, yemin billahi üçüne de one tap attım. Ve ben bunun klibini alacağım bu arada.
Tamam. Ace mi atıyorsun?
Aynen. Onun kanka ace alsana. Bela. Bela salsana.
Salmam ki. Salmam ki.
Kanka Allah aşkına.
Görürsem öldürürüm.
Bir düşman kaldı.
Kanka! Sal! Nerede? Kanka yayın amacı ace atarsam bitecek yayın.
Çalıyorum.
Lütfen. Lütfen sal.
Allah. Alayım mı? Beni niye takip ediyorsun? Aa burada burada burada.
B'de düşman var.
Git öldür. Hadi. Klip bana atacaksın. Eğimini sikim al şunu.
Son 30 saniye.
Gözlerini kapatalım.
Al artık.
Reyna öldür artık.
Yes!
Geri zekalı. İkidir bekliyorum amına koyayım.
Savunucular kazandı.
Adamı dojlamaktan kendimi. Aa, ne alet dadısın sen be?
Bak ama o kadar iyi vuruşlar atmışım ki orada.
Ya biliyorsun ben çalardım onu ne güzel.
Tamam çalma ama.
Çalsaydım ne derdin?
Çalsaydın söverdim.
Ben de döverdim. Oha! Laf soktum.
Ne?
Mim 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 mim.
Attım.
Gelmedi.
Attım. Hepsini attım. Ne oluyor lan arkada?
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Başlat artık.
Şöyle kasami seni kasimalla. Mole kamari kami kasimalla. Muse karmis. Nevi kasma kasma.
Karşılaşma bulundu.
Selamünaleyküm.